Arkadaşlar kanalımıza <laughs> hoş geldiniz. Bugün sahte meybuz deniyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kokluyor lan. Hoş geldiniz.
Gündüz kendi ellerimle meybuz hazırladım. Oğlum meybuzu çok seviyor. Küçük çocuklar gibi.
Aa, hiç yemem, hiç yemem.
Hiç yemem ne ya?
Kaşık verin bana.
<laughs> 3 paket bitiriyorsun.
Kaşık yok.
Abba seni çay.
Kaşık alacağım işte.
O şöyle tuttuğun anda ağzına gelecek zaten. Kaşıkla alınır mı buz?
Nasıl gelir la?
Leğen getir leğen.
Ya Rabbim.
Kusacağız kesin, leğen getir.
Hayır.
Var mı lan içinde pis bir şey?
Oğlum tarif et yenişini babana. Birini seçin.
Lan.
Baba bak alıyorsun.
<laughs>
Yalıyorsun.
He, veya alttan sıkıyorsun, elini nasıl da pışt fırlıyor. Tutuyorsun. Tabii ki profesyonel yiyici.
Abim ustası biliyor
Leğen getir.
Bunlar bardak meybuz canım.
He?
Hadi bakalım. Yaz geldi.
Annem böyle yaptığına göre leğen getir.
Hangisinden başlayacaklar rengi
Yaz geldi, serin
Leğen
olarak?
serin tadına bakalım.
getireyim mi?
Hazırda ver kızım.
Neye veriyor la bu?
Leğen.
Nerede?
Gerek yok ama oğlum istedi.
Abim ister. Gerek yok ama.
Ağzım bir kötü oldu tatlıdan sonra, nasıl tatlı yapıyorsun sen ya?
Ye meyve.
Doğru söylüyorsun lan, bir şey var mı şimdi?
Bilmiyorum ben de adını bak.
Hayatım adı üstünde sahte meybuz bunlar.
Sahtesi mi var? Yapmışsın işte.
Bak ne kadar güzel, renklerinin ahengine bakın. Hadi çok konuşmayın da tadına bakın.
Aa, ne kadar güzel, ben bunu sana armağan etmek istiyorum değil mi?
Ha. Dur şöyle sırasına göre alacağız değil.
Evet.
Şöyle.
Hadi bakalım.
Oldu mu şimdi? Şöyle.
Olmadı.
İkiniz de aynı renkten başlayın. Kim önce ne olduğunu bilsin.
Ha.
Taş kağıt makasa gerek yok.
Ha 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 ha
Tamam ilk ben mi başladım?
Tadını kim bilirse al ağzına.
ha ha.
İkiniz aynı anda.
Kim bilirse.
Ben oyunu öğretmem, sabaha sürer arkadaşlar.
İkimiz ayrı anda lan.
Kim bilirse.
Kim bilirse.
Abi yalamıyor.
Baksana tadına.
Aa, babam da yalamıyor.
Neymiş?
<laughs> Ne baba? Baba ne?
Oo.
Su ver kız. Limon tuzu lan bu.
Limonlu limonlu.
Değil.
Vallahi limon tuzu.
Değil.
Lan.
Vallahi deme, limon tuzu
Değil, değil.
Lan bu ne?
değil. Siz bileceksiniz, ben değil.
Bu ne?
Limon lan bu.
Limon suyu bu.
Nurettin bildi.
Limon işte.
Tuzu değil ama.
Limon. Ben...
Bunu ayır bana, ben bunu yiyeceğim.
Ben <laughs>
Lan git.
En sevdiğim dondurma limonlu dondurma.
de güzel çıktım.
Benimkinin sosu mu dizdiniz lan?
O dondurma değil.
Al şuna bak bir de.
Aynı ikisinde aynı doldurdum.
O da aynı.
Farklı değil.
Aynı. Bunu da ayır.
Vallahi mı lan? Aynı mı lan?
Al bak istiyorsan. Ağzım sulandı iyice.
Ben biliyordum bunda bir şey olacağını da.
<laughs>
Güzel, bu benim.
Birinci Nurettin'in. ikinci devam edin.
İyi de önce o bakacağız. Taş kağıt mağazı niye yaptık ki biz?
Öncesi sonrası yok. Kim önce bilirse.
Kızım su ver, bu işin cıvı çıktı gibime geliyor.
Kırmızı hiç tadasım yok. Evdeki acı sos bitti değil mi?
Ne sos acısı lan?
Evde acı.
Meyve içine acı sos mu olur?
Renklerine aldanmayın. Gıda boyası kattım.
Yapma be. Niye demiyorsun ki? <laughs> Önce desene bunu. Ben tadına bakalım.
Baksana oğlum hocam.
Çilekli. Hayır.
Çabuk bilin.
Evet.
Çilekli.
Hayır.
İyiymiş lan bu. <laughs>
<laughs> İyice yalayacağına şöyle çıkar.
Vişneli. Kirazlı, vişneli, erikli.
İkinciyi de Nurettin bildi. Eşim düşünecek.
Ben diyordum diyecektim.
<laughs> Ne zaman?
Bunu da ayır kız bana.
Olur, hepsini yiyebilirsin.
Portakal var oğlum. Bak portakalı bunu şey yapmaya gerek yok yalamaya.
Yala.
Emin misin?
Niye lan?
İkisini bildi bak, karışmam. Ne olduğunu tam bilin lütfen.
Portakal. <laughs>
Ne portakal o?
Oralet.
Ben bakmadan söyledi ama çok erken baktı tadına.
Bana ne?
<laughs> Bu sefer kaybettin Nurettin.
Oralet miydi?
<laughs> Ananı avradı.
<laughs> Kahveli lan bu.
Kahveli lan. Benim en sevdiğim de bir anda portakal üstüne şöyle
<laughs> Ha, çikolatalı zannettim ben.
Üçüncüyü de aldın oğlum. Baban diyene kadar.
bildim.
<laughs> Bilemedin, geç kaldın.
Peki koklasanız önce.
Ya kahve böyle içilir. Iy.
Sen kahveyi çok seversin hayatım.
Kokmuyor.
Senin için yaptım onu.
Baba kokla bakayım, kokuyor mu?
Sağ ol şekerim. Aa şimdi koktu yalayınca.
Ben hiç koklamamıştım.
Evet, sonuncular.
Kivili.
<laughs> Yalayın.
Kivili.
Yalayın.
Elma sulu.
Yalayın.
Fişne suyu.
<laughs> Fişne suyu
Var bir şey bunda.
Bu nasıl bir vişne suyu acaba?
eminsin. Yalayın.
Ne yapıyorsun lan?
Ben bunu yalamam.
Yalarsın.
<laughs>
Kokmuyor ki lan.
Lütfen yalar mısın Nurettin?
Bir de böyle
Tamam lan sen yala, ben de yalayacağım.
Ha, yaladım.
<laughs> Ya yürü git lan, bırak lan.
<laughs>
Yala lan. Bunda bir şey var.
Niye babamla beraber yalamıyoruz?
Tamam hadi 1, 2, <laughs> Yalasana lan.
3. <laughs> Babası.
Lan ne kattın bunun içine?
Tamam. Bir şey soracağım.
Ne kadar güzel rengi. Hiç bakıyorsunuz mu?
Tamam, bir şey soracağım.
Hı.
Şimdi ben bunu yeniyorum değil mi? 3-2. 3-1 şu an.
Hı.
Benim yalamama gerek yok. Babam bilsin gene kazanıyorum.
Var.
<laughs>
4-1 olursun hadi.
Yala avu.
Ödül vereceksen yapayım.
Bak mübarek gece.
vereceğiz.
Yala sen lan.
Çikolata vereceğim ben sana hadi.
Bak şuna ya.
Hı.
Bak şuna lan, ne bu?
Tamam, onu verin de.
Lan.
Onu ben yiyeceğim.
Beraber.
Hadi.
Söz mü?
Söz. Söz mü?
Hediye de çikolata sana.
Söz.
1, 2, 3. Ana. Wasabi lan bu.
Su getir lan senin ben.
Ya, çok mutlu oldum.
Arkadaşlar bu manzarayı göstermesem mi size?
Hiçbir vicdan yok lan sende.
Lan wasabi değil, bilemedin bir.
Acı biberli.
Aa, baban bildi bunu.
Bizde de ne oldu? 3-2 gene yendim.
Ben çok eğleniyorum kamera arkasında arkadaşlar.
Birazdan bir tadına bak da mutlu olacak.
Ama bunu güzel yapmışsın anne.
Kızım baban gidiyor.
Su getir su.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Kızım. Kızım dur dur. Vur sırtına vur, iyileşsin vur.
Gavura mı vuruyor? Su getir lan!
Evet arkadaşlar bugünlük.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bu arada Berat Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar.
Kandili mübarek olsun.
Dualarınız, dilekleriniz gerçek olsun.
Bol bol dua edin bugün.
Amin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biber yüzünden konuşamıyor arkadaşlar şu an.
Gerçekten biber mi?
Evet, bak üstüne.
Yok kız, elma sulu bir tadına baksana.
Yala yala.
Yok yok, ne olur yok. İzlemiyorum.